Memduh Bayraktaroğlu. altı Mart iki bin yirmi beş. Nefes. Yazı başlığı. O gün aldatılmışlığıma yanmıştım. Atatürk, Türk Müslümanlarına benzediği için değil, benzemediği için büyük işler başardı. Ne yazık ki Atatürkçü geçinen kimileri o büyük dahiyi bizlere yanlış tanıttılar. Selanik'te doğduğu evi ilk kez gördüğümde çevremdekilerin dikkatini çekecek şekilde "Wow" diye haykırmıştım. Kafamda çizilen Atatürk ve çocukluğu fotoğraflarını hatırlayıp yıllarca aldatıldığıma üzülmüş, içim yanmıştı. Fakirliğe ve sıradanlığa övgü yapanlara kızmıştım. Bugün bile lüks sayılabilecek bir tür villada hayata gözlerini açan, elit bir ailenin çocuğunun, nasıl da sıradan bir halk çocuğu gibi, anlatıldığını hatırlayıp kahrolmuş ve bir toplumu, o topluma benzeyen değil, topluma hiç benzemeyen liderler değiştirir tezinin doğru olduğuna bir kez daha inanmıştım. Köylülüğün acısını çekmek. Canlarım, Atatürk sıradan değil elit bir ailenin çocuğuydu. Toplumun geneliyle hiç ilgisi yoktu. Köylülüğün acısını çekmek. Canlarım, Atatürk sıradan değil elit bir ailenin çocuğuydu. Toplumun geneliyle hiç ilgisi yoktu. Osmanlı'nın geneli tarlaya, sokağa veya tahtadan yapılmış kulübede tuvaletini yaparken, onun doğduğu evde, tuvalet ve su tesisatı içerideydi, mermer döşeliydi. Osmanlı'nın geneli kazanda su ısıtıp, Türk Müslümanların bile çoğu halen öyle yapıyor. on beş günde ve hatta ayda bir, yıkanırken, Atatürk, banyosu ve içinde termosifonu da olan bir evde, en azından günaşırı banyo yapıyordu. Bütün bunlar bize anlatılmazken, tarlada nasıl karga kovaladığının okutulması, fukaralığının ve köylülüğünün ön plana çıkarılması, Atatürk'e haksızlıktı. Köylü milletin efendisidir deyişi bile neredeyse yetmiş beş yıldır temcit pilavı gibi önümüze sürülüp durmuyor mu? Son yirmi iki yıldır milletin çok daha iyisini hak edenleri, o köylülüğün, siyasi tercihlerinin acısını çekmiyor mu? İsteme hakkım olsaydı. Bir mucizenin gerçekleşmesini isteme hakkım olsaydı, Atatürk'ün dirilip geleceğimizi inşa etmesini isterdim. Çünkü Atatürk gibi bir lider kesinlikle ve öncelikle yurtta barış dünyada barış ilkesini uygular. Gelişmiş bir millet yaratırdı. Tüm ülkelerle siyasi ve iktisadi ilişkiler kurar. Hukukun üstünlüğü ilkesine saygı duyan, adil bir ülke olurduk. Çağdaş ve gelişmiş ülkelerle her konuda rekabet edebilir, küreselleşmenin bütün nimetlerinden hem bizim halkımız hem de dünyanın tüm halkları yararlanırdı. Ama ne yazık ki Atatürk yok, geri gelmesi de imkansız. Mevcutlarla idare edeceğiz. Aradaki fark. Dinsiz Japonlar depremlerde ölmemek için mühendis yetiştirdi. Türk Müslümanları ise depremde ölenlere sela okumaları için imam yetiştirdi. Memduh Bayraktaroğlu'nun o gün aldatılmışlığıma yanmıştım yazısının seslendirmesini dinlediniz, abone olmayı unutmayınız, hoşça kalınız.